Bu son on gün bilhassa sevabı çok kazanmak için çok önemli, çok büyük kazançların olduğu bir gün olduğundan o zaman efendim evinden de ayrılıyor. Tamamen kendisini ibadete veriyor. Bu da insanı evliya olmaya götürüyor. Yani evliyalık talimi. Ramazan dervişlik talimi, nefsi terbiye talimi, yani insanların askere alınıp da eğitildiği gibi Ramazan'da da Müslüman eğitiliyor. İtikaf da evliyalık talimi. Yani sabahtan akşama Mevla ile ünsiyetin adabını, usulünü, erkanını, zevkini, şeklini öğreniyor. Evliya olmanın uygulaması. Böylece İslam'da her mümin evliya olabilir, İslam'ı uygularsa. İslam, evliya olmanın kılavuznamesidir. İslam, hayatı mutlu yaşamanın reçetesidir. Talimatnamesidir. Yani İslam'ı insanlar tam uygulasa neler elde edecekler ama bilmiyorlar. Allahümme inneke afuvun kerimin tuhibbul affe fa'fu anni diye efendim tevbe ve istiğfarı çok yapalım. Çünkü çok suçlarımız olduğu görülüyor. Milletçe suçluyuz. Ümmetçe suçluyuz. İnsanlık olarak çok suçluyuz. Tüm insanlar suçlu. Niye bu kadar böyle herkesi suçluyorsun derseniz, işte dünya üzerindeki zulümler. Buyurun. Kaç yerde harp, kaç yerde insanlar, masum insanlar, çocuklar, ihtiyar kadınlar nasıl perişan? Nasıl evler yıkılıyor? Nasıl yuvalar yıkılıyor? Nasıl masum çocuklar çıplak?